Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz nokta bir ile saçımızı boyayacağız. Koleston sekiz nokta bir. Saçımın rengi bu şekilde. İlk başta ben birazcık şuraları ve şuraları açtım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada. Birazcık saçıma küllülük katması için e, bu gece mavisi, Midnight Blue, gece mavisinden bir damla kadar çok az katıyorum. Önceden yedi nokta bire boyamıştım ve onunla yaptığımda saçımda küllülük olmuştu. Bu şekilde şu mavi biraz daha oldu. Karıştıralım. Yoksa bir damla, yani çok fazla yok. Çok fazla olursa saçımız mavi olur. Bayağı da rengini hızlı veriyor. Son hali şöyle. Şimdi başlayalım bakalım. Sonucumuz ne olacak. Ne unuttuğumu şu an hatırladım. Krem sürüyorum. İki dakika krem sürüp geliyorum. Hemen. Evet. Şu an şuralarıma ve kulaklarıma kremleri sürdüm. Ve başlıyorum. Alttan başlayacağım. Şu an şaşkınım çünkü eldivenler tam oldu. Yani uçları değil ama darlığı. Evet, saçımın son hali böyle. Yani istediğim gibi olmadı tabii ki. Ve kızıllığı yok edemedim. Bu yöntem sekiz nokta birde tutmadı. Bu mavi boya katmıştım. Ancak yedi nokta birde küllülük olmuştu. Bu bir ton daha açık olduğu için sanırım olmadı, bilmiyorum. Ama yani yine de güzel bir renk. Şu açtığım yerlerdeki turunculuk hiç gitmiyor zaten. Onları hiç yok edemedim ama şu içerilerdeki renk, şuralar, şuralar daha tatlı bir kahve oldu bence. Yani kutunun üstündeki kadar sarı değil tabii ki. Çünkü kahve saçın üstüne yaptım. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Kaşlarımı da açmıştım ama kaşlarımı açmak beni yaşlı gösterdi. Ben de birazcık boyadım. Şu an daha koyu.
Böyle güzel, hoş. Bilmiyorum. Daha önce de böyle bir renk kullanmıştım. Ama istediğim renk tutmadı tabii ki. Daha küllü olmasını ve daha açık olmasını isterdim açıkçası. Şöyle arkadan da göstereyim. Böyle. E, bu videoyu ben çok fazla sekiz nokta bir ve yedi nokta bir ararken çok fazla böyle, e, video çeken var mı diye baktım ama doğru düzgün <laughs> bulamadım açıkçası. Bu yüzden kahve saçın üstüne sekiz nokta bir boyarsak ne oluru çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.